Ya oğlum sen nasıl bir çocuksun ya? Okullar açılalı 2 hafta oldu. Hemen okuldaki öğrenciler, öğretmenler anlamışlar senin IQ'nun az olduğunu ya. Böyle geldiler seninle konuşmak istiyoruz dediler bana ya.
Ya baba bir tek seni çağırmadılar ki. Bütün velileri çağırdılar. Bak ayıp ediyorsun gene, abartıyorsun ya.
Ya niye abartacakmışım oğlum? Coğrafya öğretmenin kendisi söyledi. Doğudaki en büyük komşumuz ne diye sormuş sana derste. Sen Nevizadeler demişsin.
Ya baba ne yapayım, mahalleyi soruyor sandım ben.
He, yoksa sen İran'ı çok iyi biliyorsun değil mi evladım? Tabii, tabii. Ya bak, hazır aklıma gelmişken sana şunu sorayım diyorum. Bu ekmeği neden yapıyorlar?
Yememiz için yapılıyor baba, neden olacak?
Ya sen daha soruyu anlamıyorsun ki cevabını veresin. Hasan'a sormuşum, ha şuradaki kediye sormuşum. Aynı şey yani. Ekmeğin diyorum ham maddesi nedir?
Hamur.
Hamur, hamur evet. Hamur da yani diyorum ki bu hamur yediğinde, ekmek yediğinde aslında ne yemiş oluyorsun?
Ne yemiş oluyorum? Yani baba şimdi ekmeğin arasına ne koyuyorsam onu yemiş oluyorum. Yani patates kızartması koyduğum zaman patates kızartması yemiş oluyorum. Ya bu nasıl soru ya?
Ya sen nasıl bir çocuksun ben anlamıyorum ki ya. Günde 2 büyük somun ekmek yiyorsun ama ekmeğin neden yapıldığını bilmiyorsun oğlum ya. Allah Allah. Senin o beyincinin, o kafatasçının içinde ne var ya? Beyin yerine kokoreç mi var acaba?
Gene neyi bilemedin seninki Hayati?
Ya vallahi ekmeğin neden yapıldığını daha bilmiyor. Yani ben buğdayı bilmeyen çocuğa hayatı nasıl öğreteceğim Servet abi?
Aa, olmadı. Yanlış, ters, çirkin. Çok ayıp. Kızlarla gezip tozuyor ama. Buğdayı bilmiyor ama elma yanak, kiraz dudak hepsini biliyor Hayati. Şimdiki nesil böyle. Her şeyi biliyormuş gibi davranıyorlar. Okumadıkları filozofların laflarını ona buna satıyorlar. Her şey poz, her şey kıvırma. Tabii ben sana bir şey söyleyeyim mi Hayati? Bu modern insan dedikleri var ya, hiçbir yaramaz. Bunu böylece bilesin kardeşim.
Fikirlerine katılıyorum Servet abi. Her ne kadar tercihen ayrı düşsek de ama genelde sen doğru söylüyorsun.
Doğrusun, fikren tercihlerimiz uyuşmayabilir ama Hayaticiğim, biz aynı semtin, aynı sokağın, aynı memleketin insanlarıyız. Eskiden de insanlar ayrı ayrı fikirlere sahipti ama kavga yoktu. Örneğin birisi meyhaneden dönerken biri sabah namazına gidiyorsa karşılaştıkları zaman birbirlerine selam verip sevgi ve saygılarını sunarlardı. Şimdi biz onu kaybettik Hayati. Nerede o insanlar? Ne yapıyorlar ha?
Ah, ah, ağzından bal damlıyor Servet abi.
Şimdi devir kopyacılık devri. Herkes birbirinin aynı. Tel maşa. İnsanlar aynı, arabalar aynı, telefonlar aynı. Teknoloji var ama insanlar öküzleşti ya. Tabii.
Hadi bakalım şimdi bir Mimar Sinan'ı, o koca Sinan'ı ele alalım. Koskoca Süleymaniye Camii'ni bir tek T cetveliyle yaptı. Şimdi bilgisayar var, kepçe var, vinç var. Hadi buyurun bakalım. Yapsana bir Süleymaniye'yi. Onun için sen şimdi kızma bu çocuğa ekmeği buğdayı bilmiyor diye. Ayrıca bu çocuğu da ekmek almaya gönderme ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?